Yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik ama çok lezzetli makarna tarifim var. Hemen tarife geçiyorum, iyi seyirler. Geniş bir tencerenin içerisinde makarnayı haşlayacağımız suyu kaynattım. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Yarım paket makarnayı da içerisine ilave ediyorum. Makarna diğer gözde haşlanırken ben bu tarafta başka bir tavanın içerisinde sos hazırlıyorum. Tavanın içerisine 1,5 yemek kaşığı tereyağını aldım. 2 yemek kaşığı sıvı yağ da ilave ettim. Tereyağı erimeden daha önceden jülyen doğramış olduğum 3 adet kırmızı biberi içerisine aldım. Tereyağının içerisinde soteleyeceğim. Ara ara makarnayı da kontrol ediyorum. Evet, bir yandan biberi, diğer yandan makarnayı karıştırıyorum. Biberlerimiz istediğim kıvama geldi. Şimdi içerisine bir paket kremayı ekliyorum. Krema kaynayıncaya kadar bekleyeceğim. Şöyle bir karıştırdım. Evet, makarnamız da artık olmak üzere. Onu da kontrol ediyorum. Pişince hemen süzüp kenara ayıracağım. Krema kaynadıktan sonra içerisine bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı köri, bir çay kaşığı kuru fesleğen ilave ettim. Hepsini şöyle bir karıştırdım. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuz miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kremayı 2-3 dakika daha böyle kaynattım. Şimdi içerisine süzmüş olduğum makarnayı ilave ettim. Ocağımı kısa aldım. 1-2 dakikada böyle pişireceğim. Evet, makarnamız artık oldu. Şimdi servis edeceğim tabağıma alıyorum. İnanın lezzeti çok güzel. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Evet, görseli de çok güzel, lezzeti de çok güzel. Eğer buraya kadar gelip izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.